Namaz için yöneldim. Rahmet kapısına geldim. Ya Rabbi, lütfen rahmet kapını bana sonsuza kadar aç. Rahmet kapısından nasibi kesilmişlerden eyleme beni. Hatalarımın utanmışlığı içinde elimi yüzüme perde kılarak geldim. Ne olur beni geri çevirme. Kulluğumu bir kere daha itiraf etme şerefinden beni mahrum bırakma. Ya Rabbi, senin dergahın affediciliğin, bağışlayıcılığın dergahıdır. Affımı, bağışlanmamı diliyorum. Niyet ediyorum Ya Rabbi, senden anlık dahi olsa gafil olmayacağıma, istikametimi hep sırat-ı müstakim üzere tutacağıma, senden başkasının önünde eğilip bükülmeyeceğime, tapınmanın zirvesi secde eylemine denk gelecek hiçbir davranışı senden başkasına yapmayacağıma, affedici, bağışlayıcı huzuruna gelme şerefini bana verdiğin için hayatımı namaz gibi yaşayıp selam verir gibi ruhumu sana teslim etmeye söz veriyorum. Allahu Ekber. Tekbir ile rahmet kapısından içeri girdim. Dünyalıklarla meşgul olmanın verdiği zaafları gidermek adına Rabbimi zihin dünyamda olması gereken makama koymak için Sübhaneke duasını okumaya başladım. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Aslında bu duayı okurken Rabbimin şanının ne kadar yüce olduğunu itiraf edip ben de kendimin şanı yüce Mevlam'ın kulu olduğumu itiraf etme makamında olduğumu görüyor ve söylemiş oluyorum. Ben öyle şanı yüce bir Rabbin kuluyum ki bu yücelik benim şanımı da diğer varlıklar nezdinde yüceltiyor. Çünkü ben Allah'a katıksız iman etmiş bir kulum. Ben adı ve şanı yüce olan Rabbül Alemin'in kuluyum. Bütün bir yaratılmışlarla beraber onu hamd ile tesbih ediyorum. Hamd ile tesbih ediyorum çünkü ondan başka tapılacak ilah yoktur. Sübhaneke duasını okuduktan sonra kendimi bir anda aleminin Rabbi olan Allah'ın huzurunda buluyorum. Bütün bir evreni, Samanyolu'nu, galaksileri, dünyayı, ayı ve güneşi yaratan ve hepsine bir yörünge tayin eden Yüce Mevla'nın karşısındayım. Bu kadar büyük bir varlık aleminin içinde iğne ucu kadar yer tutmayan ben, Rabbimin projeksiyonu altındayım. O beni görüyor. Öyle bir safiyetle duruşumu ortaya koymalıyım ki Rabbül Alemin'in huzuruna halel gelmesin. O huzura yakışmayacak bir hal içinde olmayayım.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu cümleyi kurduğumda ne kadar yüceltilmiş olduğumun farkına varıyorum. Muhatap alınışımın şerefini iliklerime kadar hissediyorum. Hani o mahcup utangaç edayla Rabbimin dergahına, namazgahına gelmiştim ya, Rabbim diyor ki ben Rahman ve Rahim'im. Sana hatalarına karşı bu dünyada affedici olarak ben yeterim. Halini düzgün tutar, sırat-ı müstakim üzere yürüyüşünü bozmaz. Benim rızam dışında bir şeye talip olmazsan din günü ahirette sana Rahim sıfatımla tecelli eder ve seni cennetime koyarım. Bu engin, bağışlayıcı ve merhamet dolu cümleler beni yüreklendiriyor. Rabbime kulluğumu taahhüt ediyorum. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Diyorum ki Ya Rabbi, ben sadece sana kulluk eder ve sadece senden yardım dilerim. Rabbimin bana icabetini işitiyorum. Kuluma dilediğini verin. Rabbimin cömertliği beni geleceğimi garanti altına alabileceğim cümleleri kurmaya cesaretlendiriyor. İhdine sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim. Aman Allah, bir anda önümde peygamberler, salihler, sıddıklar, şehitlerin yürüdüğünü görüyorum. Bir bayram günü hep beraber kortej oluşturmuş, sırat-ı müstakim üzerinde önde bu muhterem zatlar, ardında ben yürüyorum sanki. Ayaklarımı Resul'ün ayak izlerine denk getirmeye gayret ediyorum ki sırat-ı müstakimden kıl kadar sapmayayım. Yolun sonu Rabbimin rahmetiyle cennete çıkıyor. Rabbimin kelamı Kur'an'ın işaretleriyle bunu görüyorum. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ardından birden hava kararıyor. Sanki yolun üzerine karabasan gibi peygamberlerini öldürecek kadar sapkınlaşmış Yahudiler ve Allah'ın elçisi İsa aleyhisselam ve annesi Meryem'i Allah'ın ortağı zanneden Hristiyanların gölgesi yolun üzerine düşüyor. Az önceki berrak havayı teneffüs etmiş biri olarak bu karanlık güçlerin şerrinden emin olmak adına Rabbime dua ediyorum ki beni onların sapkın yollarından uzak tutsun. Amin.